Yepyeni mükemmel bir ev yaptınız arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Evet Engincan, bu ev mükemmele benziyor gerçekten ya. Şuna baksana.
Bugün Yağmur'un evine gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada Darkcurse sayesi. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar bunları yapın. Yaptınız mı arkadaşlar? Hadi lütfen yapın bunları. Yağmur'a yaptı bunu ha. Görüşürüz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabi onun yanındaki bu evi tutmaz ama şöyle göstereyim. Henüz inşaatı falan bitmedi ama şu anda arkadaşlar biliyorsunuz bir salgın var. O yüzden inşaat yani durduruldu. Bu arada arkadaşlar sakın ama sakın gerekmedikçe evden çıkmayın ve temasta bulunmayın. Kimseye söylemeyin Darkcurse ailesi. Ve 20 saniyeden fazla arkadaşlar ellerinizi yıkamanız lazım. Anladınız mı beni?
Evet arkadaşlar, 20 saniyeden az kesinlikle ama kesinlikle elinizi yıkamayın, anladınız mı? 20 saniye geçirin.
Aynen öyle Darkcurse ailesi. Şimdi bugün seninle birlikte nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye gidiyoruz Engincan?
Seninle birlikte eski halimizi ziyaret edeceğiz.
Bir saniye Engincan, Yağmur'un evine mi gidiyoruz?
Ya evet, onun evine gidiyoruz da yani çocuklarla birlikte bir görüşmem falan lazım benim. Onları çok özlerim.
Bebek köşkü diyorsun yani.
Evet aynen öyle, gel benimle birlikte.
Nereye gidiyoruz Engincan?
Ya sen gel benimle birlikte, gel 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 gel. Bak görüyor musun? Burada bir geçit gibi bir şey var. Bunun içine gideceğiz ve bir anda oraya ışınlanacağız.
Engincan çok korkuyorum ben. Başımıza bir şey gelirse?
Gelmez, merak etme, gelmez. Ben senin yanında olacağım. Hem görmüyor musun, benim silahım var ya. <laughs> Gel benimle birlikte. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, <laughs> girdik. Senin ne oluyor ya? Bir yere gidiyoruz galiba şu anda. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, etrafta göremiyorum. Şöyle elimi falan şey yapmaya çalışıyorum ama neredeyiz şu anda ya? Allah Allah.
Engincan geldik mi?
Ah, geldik galiba. Gelmiş olmamız lazım galiba.
Engincan burası mı şimdi?
Allah'ım yarabbim arkadaşlar, görmüşsünüz burada bir yerden şimdi çıktı. Olamaz. Şuna bakar mısınız? Eski evim burada eskisi gibi duruyor. Ay, hiç özlememişim arkadaşlar ya. Şu eski evin haline bakar mısınız? Garaj maraj var. Etrafta arkadaşlar otlar motlar kesilmemiş. Bayağı bir uzamış yani.
Engincan şimdi burası senin eskiden yaşadığın ev miydi?
Evet yani senin aynen öyle. Burada görmüş olduğum bir garaj var. Burada bir yani bir malikane, şato gibi bir yer burası.
Oha Engincan, gerçekten çok büyük bir yermiş burası.
Tabii ya, tabii, aynen öyle. <laughs> Gel buraya benimle birlikte, gel gel. Tarçın sakin ol oğlum, sakin ol. Bak benim kokla bak elime. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Canım oğlum benim, ben geldim bak ziyarete. Hay neyse arkadaşlar, şöyle bir zili çalalım. Hey, içeride birileri var mı?
Kim geldi ya Allah Allah?
Ben kapıya bakar mısın acaba?
Tamam anneciğim, bakıyorum kapıya.
Allah'ım yarabbim, bebek keskin herhalde ya.
Şimdi senin oğlun bebek kız mı gelecek kapıyı açacak?
Evet evet aynen öyle, bekle bakalım. Ben de onu çok özledim biliyor musun? Aslında onu yanımıza alabiliriz yani senin.
Evet Engincan, Yağmur'un elini kurtarmış oluruz. Yağmur yani biliyorsun ki bayağı psikolojik olarak çatlak birisi Engincan yani kısacası, anlayabiliyor musun beni?
Evet evet merak etme, sesini çıkarmamaya şey yap, tamam mı? Orada şimdi evde falan laf atabilirsen ha. O yüzden sessiz olmanız lazım. Hemen onları görüp geleceğiz.
Tamam Engincan ya, senin için sessiz olurum ben.
Babacığım sen mi geldin?
Evet Beyköz, ben geldim. Hani sen beni baban olarak kabul etmiyordun.
Ya birazcık kızgınım sana babacığım ya.
Babacım yok Beyköz, ne demiştik biz seninle birlikte? Biz seninle ne olmuştuk?
Ya şimdi sen abim mi diyeceğim?
Evet Beyköz, aynen öyle. Gel seninle benimle birlikte.
Tamam Engincan, geliyorum. Ya Engincan seni niye getirdin Allah Allah, tek başına niye gelmedin?
Onunla birlikte geldik Allah Allah ya. Hem bebek gözü görmek için geldim buraya. Seni görmek için gelmedim, tamam mı ben? Nasılsın bakalım canım oğlum benim, iyi misin? Karantina günleri nasıl geçiyor?
Babacığım çok kötü geçiyor ya. Seni çok özledim biliyor musun? Sen gittiğinden beri.
Sana Yağmur, çocukla bir şey konuşuyorum.
Evet Yağmur, susar mısın? Hey bak, burası benim evim. İstediğim gibi sizi buradan kovabilirim.
Ne diyorsun sen Allah? İstersen ben seni bu evden koparın şey yapabilirim yani. Kovabilirim, anladın mı? Bu evin tapusu hala bana ait. Beni bu evden kovmuş olman yani senin evinin sahibi olduğunu değiştirmez. Tamam mı?
Babacım beni yanınıza alır mısınız lütfen ya? Bu evde her gün kaldığım gün benim burada işkence gibi geçiyor.
Öyle mi geçiyor? Bir saniye, biz hemen geliyoruz. Siz burada durun, tamam mı?
Tamam Engincan, biz burada duruyoruz Yağmur'la birlikte. Gel bakalım seninle bir şeyler konuşalım.
Hey, sakin olun bak he. Kavga mavga etmeyin, tamam mı? Vallahi bak ikinizin de kavga ettiğini görürsem vallahi billahi kötü olur.
Tamam Engincan, kavga etmeyeceğim. Ya tamam Engincan ya.
Allah Allah, manyak mı nedir arkadaşlar ya? Gel bakalım buraya bir kez. Seninle birazcık bir şeyler konuşacağız. Gel bakalım şöyle. Kapıyı kilitleyelim arkadaşlar, tamamdır. Kimse bizi duyamaz. Büyük şimdi sana bir şey soracağım.
Söylesene babacım, ne oldu?
Büyük ben seni çok özledim biliyor musun? Artık bana lütfen baba de.
Babacım ben de seni çok özledim ya. Beni yanınıza alın. Ben burada kalmak istemiyorum. Gerçekten bak, biliyor musun?
Büyük biliyorum da annem birazcık şeylik yapıyor, anladın mı? Nasıl desem, kıskançlık yapıyor.
Evet babacım, farklı gördüm. Her gün başka adamlarla sevgili olup duruyor. Başka insanlar evimize geliyor babacım ya. Ben istemiyorum. Ben seni istiyorum.
Büyük sakin ol bak, sakin ol, tamam mı? Senin ve ağlamayı falan kes yani. Ben seni buradan evden yani almayı deneyeceğim. Yani gideceğim, başvurular yapacağım. Ondan sonra senin vekaletini üstüne alacağım. Anladın mı beni?
Evet babacım, ay Yağmur anne çok kötü ya. İstemiyorum. Sizin eviniz çok güzeldi. Biz oraya gelmiştik bir kere.
Evet Vegas, biliyorum, aynen öyle. Ben seni elimden yani bu evden kaçırmak için istediğim elinden geleni yaparım ama ondan sonra suçlu durumu ben düşerim, biliyorsun değil mi?
Evet babacım, bu sayede beni alamazsın değil mi İshak Kaçakçılığından?
Evet Vegas, birazcık aynen öyle öyle. Kardeşin nerede?
Babacım kardeşim hastanede birazcık hasta.
Ha, hiç böyle bir salgın falan olmadı değil mi? Doğru söyle.
Hayır babacım, olmadı, merak etme.
Heh, iyi iyi, tamam. Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Birkaç hafta içinde ben seni buradan gelip alabilirim, anladın mı beni?
Gerçekten.
Evet Vegas, gerçekten de.
Engincan aşağıya gelir misin?
Ha, geliyorum. Vegas burada bekle, tamam mı? Sakın aşağı inme.
Tamam babacığım.
İnmiyorum. İnmeyeceğim, sana söz veriyorum.
Hadi bakayım Vegas, sen burada bekle. Merak etme. Ben de seni çok özledim gerçekten de.
Teşekkür ederim babacım.
Vegas görüşürüz hadi.
Sus diyorum. Asıl sen sus be Allah Allah. Sus diyorum. Aha, Engincan sen mi geldin?
Evet ben geldim. Ne yapıyorsunuz burada?
Engincan bir şey yapmıyorduk ya. Ya Engincan görmüyor musun Allah Allah yaptıklarını? Beni bu evden kovmaya çalışıyor.
Eğer ki seni bu evden kovmaya çalışırsan bu evi bir daha bir adımımı bile atmam. Aradın beni Yağmur. He? Aradın beni.
Tamam Engincan sinirlenme ya. <laughs>
Sus ya, şey mi yok, tamam mı?
Engincan seninle birlikte özel bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam, söyleyebilirsin.
Ama yani senin yanında değil.
Özel bir şey olmaz yani ya. Biz seninle birlikte bizim özel saklımız gizlimiz yok, anladın mı?
Evet Yağmur, bizim saklımız gizlimiz yok. Ne söyleyeceksen burada söyle. Engincan lütfen ya. Ben özel istiyorum ama bu benim için özel bir şey.
Tamam gel benimle birlikte. Şuraya geçelim. Selin sen bekle burada.
Tamam Engincan, burada bekliyorum ben. Geliyor musunuz şimdi? Gidiyoruz değil mi?
Evet gideceğiz, merak etme. Son bir şey söyleyecekmiş. Heh, gel bakalım Yağmur, söyle burada. Ne söyleyeceksen burada söyle.
Diyorum Engincan, ben size gerçekten çok bayağı bir kötülükler yaptım. Ama sen bana son bir şans vermedin. Ben sen gittikten sonra hiç kimseyle konuşmadım bile.
Hiç kimseyle konuşmadın mı? Gerçekten mi Yağmur?
Evet Engincan, hiçbir tane bir erkek gelmedi. Hiçbirine sohbet kurmadım.
İnansam mı acaba inanmasam mı? Arkadaşlar belki bu arada dediğini duydunuz değil mi daha demin? Her neyse Yağmur ya. Hadi inandım diyelim. Söyle.
Engincan, lütfen bana bir son şans ver. Seninden ayrıl.
Hayır Yağmur, böyle bir sana son şans veremem. Anladın mı beni? Ben yeni ailemle birlikte gerçekten de çok mutluyum. Bak geçenlerde yaptığımda hala unutmadım he. Evimize geldin, bizi öldürmeye falan çalıştın.
Ama Engincan, çok psikolojik rahatsızlarım vardı. Engincan, son bir kez bana bir şans verir misin? Lütfen beni öper misin? Lütfen öp beni.
Hayır Yağmur ya, manyak mısın sen? Ne diyorsun?
Engincan, hadi gidiyor muyuz?
Gidiyoruz gidiyoruz, bekle ya, bekle senin, Allah Allah.
Lütfen Engincan, beni bir kere yanamdan öp. Lütfen. Seni çok seviyorum. Seni özlüyorum ben. Lütfen Engincan. <laughs> Son bir şans daha ver. Ölümü gör lütfen.
Tamam Yağmur, ben gitsem iyi olacak aslında, tamam mı? Sana burada iyi şanslar evinde. İstediğin sevgilinle falan, yani kimle birlikte işte kocan olursan, sevgili olursan. Her neyse biz gidiyoruz.
Lütfen Engincan, son bir şans diyorum bak. Allah'ını seversen ya. <laughs> Ben gerçekten <laughs> çok, çok, çok pişmanım.
Vallahi beni ilgilendirmez, kusura bakma. Pişman olmayacak şeyler yapmayacaktın o zaman. Her neyse hadi gel senin evimize gidebiliriz artık.
Engincan ne konuştunuz orada ya? Öpme öpme bir şey diyordu.
Ya yok senin ya.
Engincan bak öpmedin değil mi? Gel buraya, koklayacağım seni.
Yok, temasta falan bulunmadım, manyak mısın senin?
Tamam Engincan, hadi aşkım gidiyoruz bir an önce bir evden. Çocukları almayacak mıydın?
Hayır, çocukları almayacağım şu anlık. Sadece görmeye geldik onları, anladın mı?
Tamam Engincan, hadi gel aşkım gidiyoruz.
Gel bakalım senin. Görüşürüz Yağmur.
<laughs>
Ağlayıp duruyor ya, Allah Allah, ağlayıp duruyor. Her neyse gel senin. Bir an önce evimize gitsek iyi olacak.
Evet Engincan, aynen öyle.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi gel bakalım senin, gel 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 gel.
Engincan ne konuşuyorsun? Lütfen bana doğruyu söyler misin?
Ya senin tamam söyleyeceğim doğru ya, Allah Allah da. Sen niye bu kadar üstüne düştün?
Engincan merak ederim, lütfen söyle.
Benden bir tane daha son şans diledi.
Peki Engincan, sen verdin mi o şansı, son şansı?
Peki verseydim şimdi o son şansı. Yanında olur muydum sence?
<laughs> Olmaz Engincan, doğru söylüyorsun.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım benimle birlikte. Eski evimize arkadaşlar tekrardan şöyle bir gidelim. Hadi Allah, ne oluyor lan? Allah Allah arkadaşlar, şöyle bir gidiyor muyuz? Allah, ne oluyor?
Engincan neredesin, göremiyorum seni.
Ben de seni göremiyorum ya. Arkadaşlar bir şeyler oluyor şu anda, görmüş oluyoruz. Allah, elim benim sallanıyor. Lan arkadaşlar inşallah evimize gidebiliriz. Aa! Geldik mi?
Evet Engincan, galiba geldik.
Olamaz Darkcurse sayısı. Arkadaşlar şöyle çıkalım şöyle. Hadi çıkmayı başarabildim. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Babacığım biz seni merak ettik. Asıl sen burada ne yapıyorsun?
Evet baba ya, sen ne yapıyorsun burada? Buradan nereye gittiniz, nereye geldiniz bir anda?
Ya çocuklar boş verin siz bunları.
Evet çocuklar boş verin. Engincan hadi gel eve gidelim artık değil mi çocuklar, sizler de gelin. Tamam baba ya, söyleseydiniz ama.
Ya Evet babacığım, sonra ne?
Ya boş verin çocuklar, orada önemli bir şey yok gerçekten bak vallahi billahi. Hadi gelin bakalım, ben şimdi size şöyle bir alayım omzuma. Koş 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 koş.
Engincan hadi bakalım en son gelen canı çıksın.
<laughs> Aynen arkadaşlar, vallahi billahi. Her neyse vallahi güzel. Sakın ama sakın oraya gitmeyin, tamam mı? Orada vallahi kötü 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 şeyler var vallahi billahi. Kötü şeyler.
Ne? Kötü şeyler mi?
Crack it.